Mazhar! Allah Allah, nerede bu adam? Dur bakalım, şimdi duvarda projeksiyon yapıp anlarız. Ay, ne yapıyorum ben? Az kalsın son sihirimi de Mazhar'ın nerede olduğunu anlamak için kullanacaktım. Peki ama nasıl öğreneceğim?
Mazhar'ın başına gelenler de pişmiş tavuğun başına gelmedi yani.
Ya kayınbabasının acil paraya ihtiyacı var. Annesi karakola düştü. Burada işler çok kötü.
Zavallı Mazhar'ın başına gelenlerden üç arabesk film konusu çıkar.
Ne? Menkıbe cadısı karakolda mı? Hadi söyleyin, hangi karakolda? Söyleyin ne olur.
Mazhar'ın işi çok zor bence. İnşallah altından kalkabilir.
Of yeter, ben sıkıldım hadi. Başka bir şey yapalım ya.
Hangi karakolda olduğunu söylemediler. En iyisi eve gidip Mazhar'ı beklemek.
Bakın komiser bey, büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Benim annem asla hırsızlık yapmaz. Markette kendisine verilen fazla paraları bile iade eder.
Bravo annenize. Elleriyle çalmadığı parayı almıyor demek ki.
Bakın komiser bey, Menkıbe hanımefendiyi ben de tanırım. Bir karıncanın bile çantasını çalacak insan değildir. Kaldı ki sizin söylediğiniz şeyi yapsın.
Komiserim, Menkıbe Hanım'ı bu beyden çok daha iyi tanırım. Böyle bir şey yapmasının imkansız olduğunu söyleyebilirim.
Komiser bey, lütfen bana inanın.
Heh, niçin inanmayacakmışım? Bir kere çantası çalınan kadın annenizi teşhis etti. E, daha doğrusu annenizin elebaşısı olduğu şebekeyi teşhis etti.
Şebeke mi? Annemden başka birileri de mi var?
Firdevs ve Reyhan diye iki hırsız kız daha.
Aa, olamaz. Onlar da mı içeride?
Evet.
Komiser bey, sizden istirham ediyoruz. Ortada büyük bir yanlışlık var. Lütfen Menkıbe hanımefendiyi serbest bırakın.
Olur. Baş üstüne. Başka emriniz var mıydı? Karakolun etrafına cam döşetip şeffaf karakol yapalım mı? Boşuna çenenizi yormayın beyefendi. Yarın mahkemeye çıkacak.
Ay ben buradan sıkılmaya başladım. Siz hiç sıkılmadınız mı?
Yapma ya. Demek sen sıkıldın ha. İstersen söyleyelim polislere, karakol animatörlerini çağırıp seni biraz eğlendirsinler.
Ben eve gitmek istiyorum. Menkıbe teyze, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Neymiş?
Benim masum olduğumu, sizin şebekenizle hiçbir ilişkim olmadığını söyler misiniz?
Bana bak salak. Sırılsıklam salak. Eğer bu konuyla ilgili bir kelime daha saçmalarsan saçını başını yolarım, kel kalırsın, haberin olsun. Ha?
Ne o? Birbirinize düştünüz ha? <laughs> Ne biçim şebekesiniz siz be? Şebeke içinde kavga etmek bizim raconda çok ayıptır be.
Biz kavga filan etmiyoruz hanımefendi. Hem etsek de bu sizi hiç ilgilendirmez.
Evet, biz bir kere on yıllık şebekeyiz canım. Şebeke başkanınız Menkıbe Hanım teyze de benim yakında kayınvalidem olacak. Ne haber?
Bom!
Beni dinleyin. Buradan kurtulmam için çok iyi bir planım var.
Neymiş?
Eğer üç tane kazma ile üç tane kürek bulursak tünel kazıp buradan kaçacağız. <laughs> Yaptığım hesaplara göre eğer duvarın kalınlığı iki metreyi bulursa biz de kuzeydoğuya doğru sekiz yüz kilometre gidersek Paris'e çıkmış oluruz. Yani biz buradan kurtulmakla kalmayıp Paris'te görmüş oluruz.
Bitti mi Reyhan?
Bitmedi. Paris'ten de iki bin kilometre güneye doğru tünel kazarsak New York'un göbeğine doğru çıkmış olacağız. Böylece Amerika'yı da görmüş olacağız. <laughs>
Ben Amerika'yı görmek yerine senin akıllandığını görmeyi tercih ederim. A benim salak kızım.
Ne oldu? Planımı beğenmediniz mi?
Bak Reyhancığım, zaten çanta kapkaççısı bir çetenin elemanı olarak suçlanmak yeterince canımızı sıkıyor. Yani ayrıca senin salaklık yapmana hiç gerek yok. Bilmem anlatabildim mi?
Bana salak diyemezsiniz. Eğer bana bir daha salak derseniz sizin çetenizden ayrılır başka bir çeteye girerim, haberiniz olsun.
Ay bu kız insanı zorla katil yapar. Kızım ne çetesinden bahsediyorsun sen? Bize iftira ediyorlar işte, görmüyor musun?
En iyisi ben gidip itirafçılık yasasından yararlanıp serbest olayım. Evet, en güzeli bu. Karar verdim. Ben gidip suçumu itiraf edeceğim. Kapıcı bey! Kapıcı bey! Kapıcı bey açın!
Ay, hala ne yapacağıma karar veremedim gözüm abla. Ama sen de hiçbir akıl fikir vermiyorsun ki.
Bak Ruhsar'cığım, bu konu çok hassas bir konu. Sen bile karar veremedikten sonra ben sana şunu yap nasıl diyebilirim ki?
Ama böyle de üç arada bir derede kaldım. Mazhar'ın işine mi yardım etsem, babamın hacizine mi yardım etsem, yoksa menkıbe cadalozunu hapisten mi kurtarsam bilemiyorum.
Sahi Menkıbe Hanım niye içeri girmişti?
Hırsızlıktan. Birisinin çantasını çalmış galiba.
Aa, öyle huyları da mı vardır onun?
Tanıdığım kadarıyla öyle huyları yok aslında. Cadıdır madıdır ama hırsız değildir.
Ee, nasıl oldu o zaman?
Bilmem, bir yanlışlık olmuştur mutlaka. Ona benzeyen bir hırsız çalmıştır mesela. Tabii ya, neden olmasın? Gözüm abla menkıbe cadısına benzeyenlerin listesini bana gösterebilir misin?
Tabii, gel birlikte bakalım.
Geldim geldim.
Gel gel gel.
Tamamdır.
Aspin karaya vurdu.
Bu kadının adresini bana verebilir misin gözüm abla?
Tabii Ruhsar'cığım.
Sanırım iş çözüldü. Eğer bunları Mazhar'a söylersem sihir kullanmadan olayı ortaya çıkarabilirim.
Yazıklar olsun sana Mazhar. Bir kadını etkileyip reklam işini kapamadın. Ben gitsem ne kurlar yapardım.
Hadi lan, sen bu tipinle Aysel Gürel'i bile etkileyemezsin be.
Öyle veya böyle, sonuçta Önder Bey'le birlikte bir çuval inciri berbat ettiniz. Sonuçta hepimiz işsiz kaldık.
Hoppala! Ekonomik krizin suçlusu da ben oldum değil mi?
Beceriksizliğin mazereti olmaz Mazhar. O kadını ne yapıp edip etkileyecekti.
Ya çocuklar yapmayın etmeyin Allah aşkına. Ben bu ajansın reklamcısıyım, jigolosu değilim ki. Zaten canım sıkkın. Annemler hala karakolda.
Ben geldim.
Ah Ruhsar'cığım hoş geldin ruhum. Ee, telefon çalıyor, telefon çalıyor. Ee, ruhum hoş geldin. Nasıl, senin durumunda bir gelişme var mı canım?
Maalesef benim durumumda hiçbir gelişme yok ama annenlerle ilgili çok güzel bir haberim var.
Aa ne diyorsun? Dur. Ee, çabuk söyle, beni çıldırtma hadi.
Bak bakalım. Hırsızlık yapan ve annene tıpatıp benzeyen bir kadın var. Anneni bu kadınla benzetip karıştırmışlar.
Aa, harikasın ruhum.
Harikayım ama kendime bir faydam yok ki.
Arkadaşlar, beklenen mucize hala gerçekleşmedi.
Ee, Önder Bey, annemlerin bir benzerliğin kurbanı olduğu anlaşıldı. Şimdi izninizle hemen gidip onları kurtarmam gerekiyor.
İzin ne demek evladım? Dur, ben de seninle geliyorum.
Tamam.
Menkıbe hanımefendiciğimi kurtarmaya. Hadi evladım.
Sağ olun Önder Bey. Çocuklar görüşürüz. Geliyorsunuz. Gel.
Ya gördünüz mü komiser beyciğim? O kadar bağırdım çağırdım ama bir türlü dinletemedim size. Haklı değil miymişim?
Ben de size söylemiştim.
Ya.
Haklısınız da biz de haklıyız.
Ya.
Ah, inanın o kadar üzgünüm ki. Sizden ne kadar özür dilesem azdır hanımefendi.
Aman yok canım, hiç önemli değil. Hem baksanıza bu hırsız kadın şaşılacak derecede bana benziyor. Yani ben de sizin yerinizde olsam aynı şeyi yapardım.
Neyse, geçmiş olsun Menkıbe hanımefendiciğim. Kötü günler olmasa bile kötü saatler geride kaldı artık.
Menkıbe Hanım, gerçekten çok âli cenapsınız. Yani sizin karşınızda kendimi o kadar mahcup hissediyorum ki sizin için bir şeyler yapmak istiyorum.
İyi, âli cenapmış. Asıl ona cadı cenap demek lazım.
Çok teşekkür ederim Mahinur Hanım. Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Niye?
Evet, biz şebeke olarak çok gururlu bir şebekeyiz hanımefendi.
Saçmalamayı keser misin Reyhan?
Hı.
Mazhar, bu kadın o kadın değil mi?
Hangi kadın değil mi?
E canım size iş verecek olan kadın.
Aa evet ama işi reklam iptal yurduna verdi.
E bundan iyi fırsat mı olur? Hazır annene de iyilik yapmak istiyor. Annenin işi size verilmesini istesin.
Abi güzel ablam, bırak o karıyı da beni affetsen ya.
Ha, anne bir dakika gelsene. Var özür dilerim. Gel. Hadi.
E, Mahinur Hanımcığım, az önce bana sizin için ne yapabilirim diye soruyordunuz, öyle değil mi?
Evet, ay yapabileceğim bir şey varsa çekinmeden söyleyin lütfen.
Peki o halde sizden şirketinizin reklam işlerini oğlum Mazharların şirketine vermenizi rica ediyorum.
Aa, verdim gitti.
Abi biraz da bana ver. Çanta bende kalsın hiç olmazsa.
Mazhar Bey, alın bu kayığı işte sizin için yaptım. Eğer daha çok kalsaydım daha büyük bir kayık yapardım.
Hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.